Peki puanlamaya geçelim mi? Hülya,
1.
bugün artık son.
Bugün son gün.
Bu haftaki siz güzel modellerimize veda edeceğiz. Bize eşlik ettiniz. Ve senin bu 5 gün boyunca eşlik ettiğin takıma, kuaförüne ve makyözüne puanın kaç?
Yani 5 günün sonunda benim saçım bu şekilde. Ben çok beğenmedim açıkçası. Bugün beni çok kale almadı, söylediklerimi dinlemedi. Kendi istediklerini uyguladı. Tavırlarını gene beğenmedim. Gerçekten puan konusunda çok zorlanıyorum. Hak yemek de istemiyorum. Selami Bey'e puanım 2.
2.
2.
Ben 5 falan 4 gelecek sanıyordum.
Şaşırtıcı. 1'den 2'ye çıktık. Şu an çok şaşırdım.
Sen 2'ye şaşırdın, ben daha fazla.
Hülya kendi kuaförüne ve makyözüne 5 gün boyunca eşlik ettiği takıma 2 puan verdi haftanın finalinde.
Evet.
Sizler acaba Selami ve Tuğba için kaç puan vereceksiniz?
3 falan.
Evet. Puanlamalar bittiğine göre Hülya seni de bekleme odasına alalım.
Modelimi yerine almadan önce ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Hülya Hanım'la biz elektriğimiz çok fazla tutmadı.
Evet.
Ben belki ona hitap etmedim. O da bana model olaraktan hitap etmedi. Ama Hülya Hanım çok güzel bir anne. Her şeyden önce. Bugün de son günümüz. Ben özür mahiyetinde Hülya Hanım'a ve küçük kızına bir hediye aldırmıştım.
Gerçekten mi?
Dün evet. Siz çok güzel bir annesiniz ve ben sizin kızınızı çok sevdim.
Ay çok çok duygulandım ama ben. Ha, çok duygulandım.
Benim de bir annem var. Çok teşekkür ediyorum.
Ama beni çok üzdün şimdi.
Sizi kırdıysam çok özür dilerim bugüne kadar.
Ben özür dilerim.
Bunlar da ben hayatımda hiç kız çocuğuna hediye almadığım için Tuğba'yı gönderdim dün. Hani ne aldı onu da bilmiyorum. Bunları da kabul ederseniz sevinirim. Dün küçük hanımla sohbet...
Bravo. Bravo Selami. Bravo.
Ya gerçekten Türk erkeğini burada nasıl bir karaktere sahip olduğunu gösterdi. Bana yani size davranışlarımdan verdiğim nottan sonra bana güzel geldiniz. Güzel bir davranış sergilediniz. Gerçekten çok mutlu oldum.
Ben özellikle puanlamanın bitmesini bekledim ki hani puanlamayı etkilemesin diye.
Ya işte karakterinizi ortaya koydunuz.
Dün kızınızla biraz sohbet etme fırsatım oldu. Renkli saç istiyormuş. Lütfen onu da getirin. Ona da söz verdim. Sizi de salonumda ağırlamak isterim.
Ya çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Öpebilir miyim ben?
Selami Bey'in yazdığı notu okuyorum arkadaşlar. Kadınlar her zaman özeldir.
Bravo. Bravo.
Gerçekten çok duygulandım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Kızım da çok sevinecek bu hediyeler için. Özge Hanım çok duygulandım. Çok sevindim.
Farkındayım, farkındayım.
Beni çok şaşırttı Selami Bey.
Evet.
Ve ben şu anda çok pişmanım.
Niçin? <laughs> Ama bu sizin hafta boyunca tutumu ve
Ya ben aslanbaşı saça da veya buna da her şeye şu anda okey diyebilirim yani. <laughs> Hiç umurumda değil saç. Bana güzel davranışla gelindiği zaman ben bunu seviyorum yani. Benim için bu önemli. Karakter önemli, davranış önemli. Birbirimizi kırmamamız önemli. Ve Selami Bey zaten yarışmaya başlarken bir bağışta bulunmuştu. Ben şaşırdım nasıl bu bey böyle bir bağışta bulunmuş diye ama şu anda hiç şaşırmıyorum. Kadınlara gerçekten önem veren bir erkek olduğunu düşünüyorum. Türk erkeklerine örnek olduğunu, örnek teşkil ettiğini düşünüyorum. Ben size çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Aslında puanlamayı etkileyeceğini düşünerekten puanlama bittikten sonra vermek istedim. Ben hakkınızı helal etmenizi istiyorum.
ne kadar adaletli bir davranış.
Çünkü biraz kabalaştık birbirimize karşı.
Estağfurullah, hepsini unuttum şu anda Selami Bey.
Teşekkür ederim.
Hepsini unuttum.
Gördüğünüz üzere tam gitmeden hemen önce bütün hafta boyunca barışmamış yıldızınızı sonunda barıştırdı Selami bu hareketiyle. Teşekkür ederiz Selami bu güzel hareket için.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Yürekten teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Bildiğimiz kadarıyla biraz zor bir süreç geçirdin kuaförlük hayatın başında.
Evet, evet.
Anne çok önemli senin için, hatta o yüzden anne olduğunu öğrendikten sonra yaklaşımın daha başka oldu. Biraz hikayeyi senden dinleyebilir miyiz?
Ya benim hayatta ben anneme çok kıymet veririm. Biz zaten çok büyük bir aileyiz ve ailecek hep birbirimize değer veririz. Ama annem başkadır ve anneler de bambaşkadır benim için. Yani anneler günü olduğunda ben hem salonuma gelen bütün hanımlara hediyeler verirken bir de atıyorum yalnız olan, yani çocukları olsa da ziyaret etmeyen anneler vardır etrafımda. Kızları da benim müşterim ya da kendisi de benim müşterim ama kızları onlarla ilgilendiğini düşünürken halbuki annesinin onlardan beklentisi çok farklı.
Ben akşam yine bu çiçeği yaptırdığımız yere 20-25 tane daha buket sipariş veririm. Annemin gönlünü aldıktan sonra gider onun bir elini öper, çiçeğini veririm. Ondan sonra da diğer bütün ilgiye ihtiyaç olan anneleri ziyaret ederim. Anneleri gününü kutlarım gece yarısına kadar. Çünkü ben seviyorum zaten böyle şeyleri. Çünkü anneler benim için çok özeldir. Kadınlar çok özeldir. Biz biraz kabalaştık falan. Dışarıda gördüğümde de hakkını helal etmesini söylemiştim. Çünkü ben çok dayanamıyorum böyle. Dün de çok acil işlerim vardı ama sağ olsun çocuklara söyledim, güzel bir buket yaptırın. Tuğba'yı görevlendirdim, siz de hemen hanımefendinin kızına göre bir şeyler alın diye. Sağ olsunlar onlar da beni kırmadılar, işleri hallettiler. Kabul ettiği için de Hülya Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Oo, duygulandı.
Çok duygulandım çünkü ben de bir anneyim. Ve bir kadının için anne olmak çok özel bir şey. Anne olan bir insan için çocuğu söz konusuysa hiçbir şeyin önemi yok. Hiçbir şeyin. Ve anne olduğum için çok mutluyum. Çok gururluyum. Selami Bey'in annesine önem vermesi beni çok duygulandırdı. Bütün anneler özeldir. Annelerimizin kıymetini bilelim.
Sizi artık bekleme odasına alabiliriz.
Teşekkür ederim.
Bir anne de burada olduğu için o da ağlıyor şu an.
Özlem, duygulandın mı sen de? Ah, anneler işte. Haklısınız. Bütün anneler duygulandı stüdyoda, evet. Ne düşünüyorsunuz? Çok güzel bir hareket yaptı değil mi Selami?
Bence
Selami'ye yakışır bir hareketti. O zaten böyle bir karakterde bir adam. Çok iyi oldu yani son günde gönlünü alması bence çok güzel oldu.
Bence kadınlara en güzel yakışan şey annelik. Tüm huylarını, tüm güzel huylarını ortaya çıkarıyorlar.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.